Merhaba arkadaşlar, Sihirli İlmek kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda zürafamızın kolunu yapacağız. Ben bir tane yaptım, hazırladım. Sonrakini birlikte örelim isterseniz.
Of, bu benim.
O alo senin değil, annenin alosu.
Bu annenin, bu ayak ayak izi. Ayak izi, ayak.
Şimdi arkadaşlar kolumuza sihirli halkayla başlıyoruz.
Ayak izi. Ayak izi.
Sihirli halkamızın içerisine altı tane sık iğne yapıyoruz.
Bu benim.
Zehra. Evet arkadaşlar, iki, dört tane örmüştüm. beş ve altı tane sık iğne ördüm.
Baba.
iki, dört, altı sık iğnemizi, şey, sihirli halkamızı kapatıyoruz ve şöyle ilmek kaydırma yaptım.
Ben anne hala hala.
Bir, her sık iğneme çift batıyorum.
Ma hala hala.
Bu sıramızda on iki adet sık iğneye ulaşmış olacağız arkadaşlar.
Ba hala. An ayı. Ne oluyor? Ne oluyor? Eni abla geliyor.
iki, dört, altı, sekiz, on ve son arttırmamızı yaptım. Üçüncü sıramıza geçiyorum. Üçüncü sıramızda bir, iki, üç, dört düz örüyoruz arkadaşlar. Arttırma ve eksiltmelerimiz bitti. Bundan sonraki sık iğnelerimiz düz örülecek. Üçüncü sırayı ben düz ördüm. iki, dört, beş sıra boyunca sarı ipimizle düz örüp ondan sonra farklı renk ipimize, ben pembe ipe geçeceğim. Siz hangi renkte istiyorsanız üst gömlek der misiniz, kazak mı dersiniz, üst kısmını, elbisesinin üst kısmını. Ben bunun üzerine etek veya tulum yapmayı düşünüyorum. Daha karar veremedim. Elbisemiz pembe olacak, üst gömlek kısmı. Geri kalanını, tulumunu mavi yapabilirim, beyaz yapabilirim. Onu ilerleyen süreçlerde karar vereceğiz. Ona da karar veremedim. iki, dört, beş, beş sıra boyunca on iki adet sık iğnemizi hiçbir arttırma veya eksiltme yapmadan dümdüz örüyoruz.
Anne yapayım. Anne yapayım. Anne yapayım.
Son sıramı geçtim. Son sıramızda aynı şekilde on iki adet sık iğnemi öreceğim ve pembe ipimize geçeceğiz. Siz isterseniz üst kısmını beyaz yapabilirsiniz. Beyazı her renk uyar. Yani tulumunu veya eteğini her ikisini de yapabilirsiniz. iki, dört, altı, yedi, toplamda yedi adet sıramız olacak. beş sırayı düz ördük. Bir sıramız sihirli halka ve bir sıramızda altı tane arttırmamız. Burada pembe ipimize geçeceğiz arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Pembe ipimize geçiyoruz. Pembe ipimizi şöyle on iki tane ilmek yapacağımız kadar uzun bırakalım biraz. Çünkü etrafını döneceğiz. Burada en son ilmeğimizi alıp şöyle göstereyim, alıp içinden geçmeden pembe ile geçiyoruz. Pembe ipimiz uzun kalacak biraz. Şu dışarıda kalacak. Evet, bunu yaptık. Şimdi sık iğnelerimizi iç lobdan örüyoruz. Şöyle dıştaki kalıyor. Şöyle iki tane ya.
Yapayım.
İki adet sık iğnemizin iki adet kanadı var.
Anne yapayım.
İçe doğru olan kanadından alıp sık iğne yapıyoruz arkadaşlar. Bunu on iki tane yapıyoruz. Ve sonrasında şöyle yaptım. Şu sarı ipimizden kurtulalım. Sihirli halkamızın ipiyle normal sarı ipimizi birbirine düğümledim. Sökülmemesi için onu kesiyoruz. Onun sonrasında içeriye doğru şöyle itelim. Evet. Ondan da kurtulduk. Örmeye devam ediyoruz. sekizinci sıramızı iç lobdan, blo deniliyor yanlış bilmiyorsam. Arka lob oluyor.
Evet. Şöyle yapalım. Tam alamadım. Kameranın görüntüsünden çıkmamaya çalışıyorum. Daha önceki videolarımda o hatayı çok yaptığım için dikkat ediyorum. Evet arkadaşlar. Böyle ördük. Hatta birkaç tane de normal ördüğümüzden örelim. Bir sıra örelim ya da gerek yok. Buradan şöyle alıyoruz. Blue olan kısmı girdik. Bir ilmek çıkarttık. Bir sık iğne çektik ve şöyle hepsine sık iğne yapıyoruz. Dış lobda kalanların hepsini tek tek ayırdığımız pembe ipin kısa ayırdığımız pembe iple etrafını dönüyoruz. Burada şu görüntüyü vermeye çalışıyorum. Kazak görüntüsü. Evet arkadaşlar, devam ediyorum. Ve en son ilmek çıkarttığımız yere de battım. Sonrasında ipimi tam dengeli bırakmışım. En son yaptığımın üzerinden ilmek kaydırma yaptım. Bir zincir çektim ve ipimi içinden çıkarttım. Bu ipimizi daha sonra içinde saklayacağız. Burada üç sık iğne örmüştüm ve toplamda şu ilk ördüğümüz sıra dışında on beş sıra daha öreceğiz. Yani toplamda pembe ipten on altı sıra düz öreceğiz ve sonrasında birlikte devam edelim. Evet arkadaşlar, on altı sırayı düz ördük. Şimdi içine bir miktar daha elyaf dolduruyoruz. Elyafımızı şu kısma kadar dolduruyoruz. Burası boşluk kalacak şekilde ayarlıyoruz. Şöyle deneyelim. Bir miktar daha alır. Evet. Evet, sıramızın Sonuna geldik. on altı sıra boyunca düz ördükten sonra şimdi burada iki tane sık iğne örüyorum. Bir azaltma yapıyorum. Bir, iki adet sık iğne ördüm. Bir azaltma yapıyorum. Bunu sıra sonuna kadar üç defa tekrarlıyorum. Sıra sonunda dokuz adet sık iğnem kalmış oluyor. Evet. Şimdi burada ilmek kaydırma yapıp bitiriyoruz ve ipimizi kopartıyoruz. Bunu sonrasında beraberinde öreceğimiz için dikmek için uzun ip bırakmamıza gerek yok. Evet arkadaşlar, kolumuzu da tamamladık. Bu videomuzun da sonuna geldik.